Acaba bize ne atar diye. İskender de senin gibi gelecek. Yoksa taş üstünde baş bırakmayacağım.
Memati, sırtını devletin gayasına yaslayanın yanından geldim. Sağ selam var. Bak ben yaslandım halimi görürsün. Bari Memati yaslanmasın diye.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.